Selin! Ali miydi o?
Rahat bırak beni Nazlı.
Ali'ydi değil mi? Niye kaçıyor Ali benden? Ama dur, ona söyleyeceklerim var gelince.
Sen o söyleyeceklerini hak edene söyle Nazlı.
Selin bak hiçbir şey bilmiyorsun. Babamız bizi terk etti ama altında başka sebepler var.
Asıl sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Anlat o zaman.
Bak Nazlı, istediğin kadar o adamın peşinde koşabilirsin. Ama benim karnım tok. Kusura bakma.
Selin, bak ben o adamın peşinden koşmadım. Babamız geldi beni buldu. O bizi seviyor hem de çok seviyor. Evet hatalı, hatasını kabul de etti. Bunu bize anlatmaya çalışıyor. Sen bunu niye anlamıyorsun ya? Babamız o bizim babamız. Ama yok, sen onu dinlemek yerine babamızı döven o çocukla geziyorsun.
Onun yaptığının telafisi yok.
Ne yaptı ya? Ne yaptı? Sen bir kere dinlesene şu adamı.
Asla! Üf, bırak beni ya.
İyi dinlemezsen dinleme. Ben annemle Peri'yi anlatacağım zaten.
Sakın, sakın Peri'yi bu işe karıştırma.
Niye? Babamızı tanımak onun hakkı değil mi?
Peri o adamın yanına yaklaşmayacak.
Sen buna karar veremezsin Selin. O gelir her şeyi öğrenir. Ondan sonra kendisi karar verir. Sana laf düşmez.
Hayır dedim.
Evet.
Neyin kararını verecekmişim?
Peri yukarı çık hadi.
Hiçbir yere gitmiyorsun Peri. Buraya gel öğreneceklerim.
Bana bak.
Ne be?
Hayır dedim.
Evet.
Bana bak. Ne?
Bana soracak, bana sormayacak. Bu hepimizi ilgilendiren bir durum.
Tek kelime daha etme.
Ya sana mı soracağım be?
Evet bana soracaksın.
Sana hiçbir şey sormayacağım ben Selin. Bu hepimizi ilgilendiren bir konu.
Kızlar ne oluyor? Gecenin vakti salonun ortasında dışarıdan duyuluyor sesiniz.
Sen onu o gerizekalı kızına söyle.
Selin o nasıl konuşmak öyle?
Selin bak gerçekten sabrımı taşırıyorsun.
Nazlı!
Sabrın taşarsa ne olur Nazlı?
Ne olacağını sen görürsün o zaman.
Yeter artık ama kesin. Ne oluyor burada, ne dönüyor? Çabuk anlatın bana hemen şimdi.
Anne konuşmamız lazım ama bu hepimizi ilgilendiren bir şey. Ailecek.
Siz konuşun, biz Peri'yle dinlemeyeceğiz. Peri yürü.
Ama...
Yürü dedim.
Nazlı ne oluyor? Yürü, yeterince rezil olduk evde, çık dışarı.
Neyi bilmemem gerekiyor? Ve ben bilince ne olacak?
Aramızda ablacığım. Bakma sen Nazlı'ya.
Ya ablam söyleyeceğim dedi Peri'ye. Niye bırakmadın?
Hadi kuzum burada beraber yatalım bak benim de sinirlerim gitti. Destek olursun bana hadi.
Ya senin gözüne salak gibi bir şey miyim ben?
Pericim ben senin için öyle düşünür müyüm hiç?
Ya öyle davranma o zaman. Ya salak muamelesi yapıyorsunuz ya on yaşındaymışım gibi. Ya abla gözümün önünde evi dağıttınız ya. Her şeyiniz gizli saklı. Şimdi sen yok bir şey ablacığım diyeceksin. Ben de tamam diyeceğim öyle mi?
Pericim ben seni korumaya çalışıyorum.
Neyi abla neyden? Ya daha tehlikenin ne olduğunu bile bilmiyorum.
Bilmek istiyorum.
Anne Haluk hissi nerede? Ben asıl onunla konuşmak istiyorum.
Sizin kavganızın Haluk'la ne ilgisi var Nazlı? Nazlı bak ben bugün çok kötü bir gün geçirdim. Hiç iyi değilim. Seninle oyun oynayacak hiç halim yok benim.
Ben babamla görüştüm.
Biliyorum Nazlı. Onunla karşılaştığını da, başına neler geldiğini de biliyorum. Ama bu olay bir daha tekrarlanmayacak kızım.
Anne, babam buraya yerleşiyor.
Yine karşına mı çıktı o senin?
Karşıma çıkmadı. Ben kendim görüşmek istedim.
Hayır Nazlı, o adamla görüşmeyeceksin bir daha.
Anne bir dur. Bir tepki verme hemen. Ya biliyorum bana kızacaksın, o adamla görüşme diyeceksin. Anne, ne olur benim hatırım için bir babamı dinler misin bir kere lütfen?
O adamın dediklerini dinlemeyeceksin Nazlı.
Anne babama haksızlık ediyorsun. Kabul etti. Haluk hissinden para aldığını kabul etti. Ama pişman olmuş. Vazgeçmiş. Sonra o adam var ya, o adam benim babamı tehdit etmiş. Niye tehdit etmiş biliyor musun? Bizimle görüştüğü için. Onlarla görüşmeyeceksin, buradan gideceksin demiş. Babam niye gitmemiş? Bizden vazgeçmediği için gitmemiş. Anne ne olur bir kere dinle lütfen.
Ne zaman çıktı o senin karşına?
Anne kolum acıyor.
Cevap ver, ne zaman çıktı senin karşına?
Bugün.
O adamla görüşmeyeceksin Nazlı. Bir daha yanına gitmeyeceksin.
Anne babam görüşecek.
Yürü çabuk eve. Yürü.
Aa, kolum acıyor.
Yürü eve, cezalısın, çıkmayacaksın evden.
Bırak ya bırak. Babam o benim. Babamla görüşmeme engel olamayacaksın. Ne yaparsan yap babamla görüşmeme engel olamayacaksın.
Nazlı özür dilerim. Çok özür dilerim Nazlı. Nazlı çok özür dilerim. Nazlı dur gitme. Nazlı yalvarırım gitme. Dur dinle beni. Nazlı. Nazlı ne olursun gitme. Lütfen Nazlı.
Nazlı dur. Dur dedim sana.
Ne istiyorsun Selin?
Sen ne halt ettiğini sanıyorsun?
Ne halt ediyormuşum ben?
Ya kadına ne yaptığının farkında mısın? Annemi çocuk gibi ağlattın.
Ben ne hale geldim onun farkında mısın?
Bunu sen kendi kendine yaptın Nazlı.
Annem bana tokat attı, tokat! Aa, sen bunların hiç farkında değilsin. Çünkü sana hiç tokat atmadı değil mi?
Sen o tokadı hak ettin.
Dikkat et. Sen de bir tane hak etmek üzeresin.
O Zafer denen baba müsveddesini benim, annemin, Peri'nin hayatına sokmaya kalkarsan o zaman görürsün tokat ne demekmiş Nazlı.
Çok korktum. Bak bacaklarım titriyor.
Titrese iyi olur.
Hiçbir halt edemezsin Selin. O ellerini var ya, kırarım.
Görürüz.
Görelim. Babam mı?